EBA kazanım kavrama testleri 12 enerjiyle ilgili arkadaşlar sorularını çözelim. Sürtünmesiz bir ortamda cisimlere şu 5, 10 ve 20 Newton'luk 5, 10 ve 20 Newton'luk kuvvetler etki ediyorlar şekildeki gibi. Buna göre yapılan işler nedir? Bunların her ikisi de 5 metre yol aldığına göre o zaman 5 metreden dolayı işlerde bir farklılık ne yapmayacak? Olmayacak. O zaman neye bakacağım ben? Kuvvete bakacağım. Çünkü iş eşittir kuvvet çarpı yoldu. Buradaki kuvvetlerin toplamı arkadaşlar 35. Şurada. Buradaki kuvvetlerin toplamı zıt yönlü olduklarına lütfen dikkat edin. Bu tarafta 15, bu tarafta 20. Zıt yönlü ne oldu? 5. Buradaki kuvvetler ne oldu? 5 oldu. O zaman 35 bölü 5. O da ne verir arkadaşlar bize? 7'yi verir. Ağırlığı 10 Newton olan bir cisim üzerine 50 Newton bir kuvvet etki ediyor ve bu seviyeye çıkartılıyor. Yapılan iş nedir? Arkadaşlar kuvvetin yaptığı iş dendiği için kuvvet bu kadarlık iş yapar. Dolayısıyla kuvvet çarpı yol yapılan işimiz 1000 jüldür. Peki 10 Newton'luk cisim buraya çıkaraktan 10 kere 20 200. Bu 1000 jüllük enerjinin 200'ü potansiyele harcandı. Geriye kalan 800'ü de kinetik enerji, yani cisme bir hız kazandırmış oldu. Bir cisim 300 watt güç harcanaraktan 10 metre yüksekliğinde 5 saniyede çıkartılıyor. 10 metre yüksekliğine 5 saniyede çıkartılıyor. Buna göre kütlesi nedir? Güç neydi? İş bölü zamandı. İşimiz neydi? MGH potansiyel enerji bölü zamandı. Gücümüz 300. MGH 10 metre olduğunu görüyoruz. Bölü zaman. Şuradaki sıfırlar birbirini götürdüğü zaman arkadaşlar ne kaldı? M bölü 5 eşittir 3. M eşittir 15 kalır. Aşağıdakilerden hangisi fizikte güç birimi olaraktan kullanılmaz? Güç neydi? Birim zamanda harcanan enerji. Yani enerji bölü zaman. Bu kullanılabilir. Watt zaten gücün birimidir, kullanılabilir. Newton metre enerji demektir. Enerji bölü zaman kullanılabilir. Bakın eğer Newton metre saniye güç birimi ise şuradaki birim yer değiştirdiği halde o zaman bunun güç birimi olma şansı yok. Peki kilogram metrekare bölü saniye küp. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Kilogram metre bölü saniye kare. Bu neydi? Newton'du. Geriye ne kaldı? Dikkat edin. Metrekarenin metresi, saniye kübünde saniyesi. O zaman ne kaldı? Metre bölü saniye. Bu neydi? Hız. Bu ne? Kuvvet. Burası ne? Hız. Kuvvet çarpı hız neydi arkadaşlar? Güçtü.
Kuvvet, iş bölü kuvvet çarpı zaman büyüklüğü aşağıdakilerden hangisidir? İş neydi arkadaşlar? Kuvvet çarpı yoldu. Kuvvet çarpı yolda kuvvetleri götürürsek ne kaldı o zaman? Yol bölü zaman kaldı. O da bize neyi verir? Hızı verir. İş için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Skaler bir büyüklüktür. Doğru. V sembolüyle gösterilir. Doğru. Birimi jüldür. Yanlış. Uygulanan kuvvetle doğru orantılıdır. Evet, kuvvet artarsa yapılan iş de artar. İş ile enerjinin birimi aynıdır. Jüldür. Doğru. Sürtünmesiz doğrusal düzlemde hareket ettirilen cisimlerden K cisminin 20 Newton'luk kuvvet ile 5 metre ileriye 3 saniyede götürülüyor. Bunun üzerindeki güç PK. L cismi 30 Newton'luk kuvvetle aynı mesafeye 2 saniyede götürülüyor. Bunun gücü de PL olsun. Oranları nedir? Ne arıyorum ben? İş bölü zaman bana gücü verecek. Şunun işine bakıyorum ben şimdi. Kuvvet çarpı yol bunun işini verdi bana. Bölü zaman. Diğerinin işine bakıyorum ben. Kuvvet çarpı yol bunun işini verdi. Bölü zaman. 100 bölü 3, 150 bölü 2. Taraf tarafa oranladığımız zaman 200 bölü 450. Her ikisini de arkadaşlar 50'ye bölersek 4 bölü 9 çıkar. 4 kilogram kütleli bir cismi 20 metre yüksekliğe makara ile 5 saniyede çıkaran bir işçinin gücü kaç watt'tır? Güç neydi arkadaşlar? Yapılan iş bölü zamandı. Yapılan işimiz de burada cisme potansiyel enerji kazandırıyor. Potansiyel enerji bölü zaman bize neyi verir? Çalışanın gücünü verir. 160 watt. Bir işçi 15 kilogram kütleli bir yükü her bir katının yüksekliği 2,5 metre. Birinci kattan 5. kata. Dikkat edin, burada 4 katlık mesafe var arkadaşlar. 1 dakikada yani 60 saniyede çıkartıyorsa acaba bunun gücü nedir? O zaman ne yapıyorum ben güç? İş bölü zaman. Dikkat edin, 15 kilogram mg. Bu neyi verir? Cismin ağırlığını verir. Dolayısıyla 15 kilogramın ağırlığı 150 Newton'dur. Eğer ben bu cismi yukarı doğru kaldırmak istiyorsam buna ne yapmam lazım? Kendi ağırlığı kadar bir kuvvet uygulamam lazım. Dolayısıyla cismin ağırlığı yani kuvvet çarpı ne kadar çıktı? 4 çarpı 25 4 kere 25 aslında arkadaşlar şurası 2,5. Ne olur? 10 olur. Dolayısıyla 10 kere 10 100. 10, şu sıfırların birbirini götürsünler. Burada ne kaldı? 10. 150, 6 bölü 150 25 watt eder. Şurada 2,5'a dikkat edin çocuklar. Burası 2,5 olacak.
2 kW gücündeki bir elektrikli soba Kasım ayı boyunca, bir ayın 30 gün olduğunu arkadaşlar bilelim. Kasım ayı boyunca 5 saat çalıştırılıyor. Bu ne demek öyleyse? 5 kere 30 150. Demek ki bu 150 saat çalıştırılacak. Gücü neydi? 2 kW'tı. Elektriğin 1 kW'ı 40 kuruş. Öyleyse arkadaşlar burada enerji güç çarpı zamandan dolayı 2 kW'ımız çarpı 150 300 kWh saatlik bir enerji harcar. Dolayısıyla bunun 1 kWh saati 4 kuruşsa, yani 40 kuruş 0,4 liraysa 300'ü ne olur arkadaşlar? 120 lira eder. Gücü 200 watt olan bir elektrikli süpürge 5 dakika çalıştırılıyor. 5 dakika arkadaşlar 6 kere 5 30, 300 saniye çalıştırılıyor. 2000 çarpı 300, 2 kere 3 6. Bunu biliyoruz. Şurada olduğu gibi. O da ne yapar? Sıfırlar yerlerine koyduğumuz zaman 600 kilojüllük bir değer karşımıza çıkar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.